En esrarengiz konuğumu tanımaya hazır mısınız? Durugörü yaparak kayıp ölülerin yerlerini mi buluyor? altı Şubat depremini dokuz saat önceden nasıl bildi? Şimdi söyleyeceklerim tamamen Kadir abinin iddialarıdır. İnanıp inanmamak size bağlı. Ben sadece Kadir abinin bana anlattıklarını dile getiriyorum. Kadir abinin elektronik üzerine mesleği var ama emekli olmuş. Ağrılarında bir gariplik hissetmiş. Sonra bu konularla ilgilenmeye başlamış. Çünkü farklı bir şey olduğunu anlamış vücuduyla ilgili. Ama bilgi alacağı kimseyi de bulamayınca kendisi araştırmaya başlamış. Bolca da okumuş. İddiasına göre deprem olacağında vücudunun bir yerlerine çivi gibi bir şey battığını söyledi. Ama dünya üzerinde hangi bölgede olacaksa ona göre vücudunun bir yeri ağrıyormuş. Ve on yıldır da tecrübe ederek artık bunu çözümleyebilmiş. Yani vücudunu bölgelere ayırmış. Misal sol omuz üstü Marmara'ymış, dirsek Antalya. Türkiye'nin her bölgesini sayarak gösterdi. Bir de depremin şiddeti yüksek olacaksa acıdan yere yığılıyorum dedi. altı Şubat depreminden dokuz saat önce doğuda dört ve üzeri geniş çaplı bir deprem görünüyor demiş. Yorumda bir hanımefendi sormuş doğu derken neresi diye. Van'ın batısındaki yerler demiş. Çünkü Van'ın vücudundaki yerini biliyormuş. Bu tarihiyle birlikte sayfasında var. Biyoparametre diyor buna. Kadir abi bir de durugörü yaparak yaklaşık on beş gün önceden Narin Güran'ın cansız bedeninin olduğu yeri tarif etmiş yetkililere. İddiası bu. YouTube'da videosu var cidden. Köprü gördüm, yakınında eğilmiş bir ağaç, onun altında falan diye. Sadece yetkililer istediğinde onların anladığı dilden ipuçları veriyormuş. Yoksa kimsenin bu minvalde isteklerine bakmıyor. Dünya üzerindeki deprem tahminlerini de sosyal medyasından paylaşıyor.